Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenleriniz için ben diyet yapıyorum ve ara sıra böyle değişik fikirler denemeyi seviyorum. Ee, başlıktan da anladığınız üzere bir veya iki gün sıvı besleneceğim. Annemle beraber yapacağız. Ee, bugün yirmi bir Ocak. Dün benim doğum günümdü ve pasta falan, yani iki dilim pasta götürdüm ve makarna falan yedim. Çok güzeldi ama bugün çok fazla hani kilo alırım diye düşündüm dünden sonra. Sadece yüz gram almışım. Bu beni çok şaşırttı. Aynı zamanda da mutlu etti tabii ki de. Yaklaşık bir haftadan biraz fazla, sekiz gündür falan diyet yapıyorum. Ama işte doğum günüm araya girdiği için biraz orada yarım kaldı sadece dün. Ama ertesi gün devam ediyoruz. Ve dün gece annemle otururken dedik ki sıvı beslenelim. E, bu yediklerimizi <laughs> eritelim. Aynı zamanda sıvı detokslar arınma detoks olarak da geçiyor. E, organlarımız hafif böyle dinlenmiş oluyor. Bu iyi bir şey. Ayrıca da böyle arınmak gibi oluyor. E, birkaç dakika sonra markete gidip bir takım malzemeler alacağız. E, birkaç tane böyle smoothie tarifi gördük. Böyle dört tane falan hoşumuza giden. Bir de hazır bir iki tane smoothie almayı düşünüyoruz. Hani hazırda dursun diye. Ee, bakalım nasıl geçecek bu bir iki gün, çok merak ediyorum. Kiloma da baktım. Ee, kilomu henüz söylemeyi düşünmüyorum. Bazılarını soruyor. Ee, anlıyorum ama bu zamanlarda kilomu söylemeyi düşünmüyorum. Belki ileride istediğim kiloya vardığımda belki söylemeyi düşünebilirim. Ama şimdilik söylemeyeceğim. O zaman bakalım bu bir iki gün nasıl geçecek. An be an paylaşacağım. Eğer halsizlik, baş ağrısı olacak mı diye. Belki olabilir yani. Genellikle oluyor diye biliyorum. Ee, bu konuyla ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Yani aylardır, hatta yıllardır bu konuyu biliyorum, araştırdım. Benim annem e, dokuz gün falan sıvı beslenmişti. dokuz günde dokuz kilo falan vermişti. Ama o smoothie falan içmiyordu. Yani bildiğiniz sadece su içiyordu. İçine de bazen salatalık, bazen e, tarçın, bazen e, limon falan öyle koyarak e, de, dokuz gün, sekiz gün falan bir sıvı detoksu yapmıştı. Fakat ben sadece bir ve iki gün yapmak istiyorum ki hafta sonu güzel bir kahvaltı olsun. Şu camı kapatayım, galiba sesler geliyor. Evet, o şekilde şimdi size biraz anlattım. İnternetten de isterseniz araştırma yapabilirsiniz. Birçok kişi bunu yapıyor zaten. Bayağı popüler bir detoks. Şimdi markete gideceğiz. Bakalım e, bugüne nasıl, e, bugün nasıl geçecek? Evet, şimdi bu üç hazır smoothie'lerden aldık. E, bir litre ve kalorileri çok az. E, daha sonra böyle az yağlı süt aldık. Sonra muz aldık. Hurmalı smoothie yapmayı düşünüyoruz. Limonlu. Mineral su aldık. Sonra ıspanak aldık ve e, Yeşil çay aldık limonlu. Bu ekmek bizim değil. Ee, yani babamın. <laughs> Ee, öyle. Şimdi bakalım hangisini içeceğiz. Tane, hepsi bir litrelik. Böyle değişik tatlar var. Bu arada hani katkı madde falan olmuyor. Bunlar tamamen doğal ve sağlıklı.
Klappa takten alla mager barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är bullfest, bullfest hela dagen.
Evet, şimdi annemle hurmalı smoothie yapmayı deneyeceğiz. Tarifini şuraya yazarım yapmak isteyen olursa. Ee, şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ee, çok heyecanlıyız. Şimdi size de zaten gösteririm.
Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla mager barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är polar gå och glad, ja. Smått och stort det har vi alltid gjort, så det är bullfest, bullfest hela dagen.
Neden?
bir iki üç.
Survivor'ın kimyasıyla örtüşmüş, okyanusa kurulmuş bir parkur hem sizleri bekliyor. Ada ruhunu, Survivor ruhunu dibine kadar yaşayacağımız bir gün bizi bekliyor.
Muzlu süt. Tatlı niyetine çok güzel.
Ve tabii ki sizi aklınızı başınızdan uçuracak güzel bir ödülü açmak da beni bekliyor.
Evet. Onaylı. Hurma tadı hiç gelmiyor. Sadece çok küçük parçaları var.
Yeni bir hafta, yeni bir oyun.
Onun dışında sadece bildiğiniz muzlu süt.
Bu da demek oluyor ki iki takımın
Saçımın başımın kusuruna bakmayın. Ee, az önce clothing yaptım on beş dakika. Fat burning. Çok iyi geldi. Normalde bu su, e, sıvı detoksunu yapanlar genellikle e, baş ağrısı, halsizlik falan oluyor.
Ama ben de bugün olmadı. O yüzden mutluyum. Hani dedim spor yapayım. Ne zamandır Chloe yapmıyorum. Yani ne zaman dedim bir dört beş gündür. Çünkü bu geçtiğimiz günlerde genellikle fazla yürüyüş yaptım dışarıda. O yüzden hani spor yapmak istemedim. Yüzüm de kırmızı <laughs> olmuş. Terledim, nefesimi toplayamadım. Ama on birde gece e, Chloe'tin yaptım. İyi oldu. Bunu da söylemek istedim. Sabah tartı, tartıyı çok merak ediyorum. Yani acaba kaç kilo gitti? Yani yüzümde böyle çenemde bir zayıflık görüyorum. Yani beni uzun zaman takip edenler de eminim ki görüyordur. O yüzden mutluyum. Bakalım sabah tartıldığımızda ne kadar olacak. Bu arada <laughs> Ay. Bu arada sabah e, ben normalde bir günlük yapacaktım. Fakat hani bugün çok iyi geçtiği için yarın da yapmaya karar verdim. Bu arada sırtım soğumuş. Yarın da yapmaya karar verdim. Ee, sonra işte öyle bakalım iki günde ne kadar vermiş olacağım. Siz de zaten benimle takiptesiniz. Evet, şimdi spordan sonra son e, günün son öğünü olarak bunu içelim diyoruz. E, sadece tüm bu şişe elli kalori. İçinde elma, çilek, muz, portakal, yaban mersini ve kuş üzümü var. Şimdi bunu içeceğiz. Baya güzel gözüküyor. Bu da elli kaloriliydi. Yeşil olan da altmış kalori. Sabah içtiğimizde elli beş. O yüzden daha az kalorili olanı seçtik. Bu sefer büyük bardak almadık çünkü fazla geliyor gerçekten. Böyle küçük bardak almaya karar verdik. Şimdi biraz da bundan içeceğiz.
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full.
Evet, geldik bu detoksun sonuna. Bugün ortalama bir altı gün sonra, bugün yirmi yedi Ocak ve diyetin sonuçlarını açıklamak istiyorum. Annem birinci gün dokuz yüz gram vermişti. İkinci gün ise üç yüz gram verdi. O iki gün yaptı ve toplam iki günde bir nokta iki kilo verdi. Ben ise sadece dört yüz gram verdim ilk günden. O yüzden ben normal sağlıklı da besleniyorum. Şu anda diyet de yapıyorum, spor da yapıyorum. Ve hani ben sadece dört yüz gram vermişim. İki, ilk gün beklentilerim yüksekti. Hani bir kiloya yakın vereceğimi düşünmüştüm. Ama sadece dört yüz gram verince ben de ikinci gün devam ettirmek istemedim. Yani ilk günde çok iyi geçmişti. Yani ne baş ağrısı, ne mide bulantısı, ne halsizlik. Hem annem için hem benim için çok iyi geçti. İkinci gün annem biraz baş ağrısı, halsizlik vardı. Yine de iyi bir kilo verdiğini düşünüyorum.
Bu detoksu ayda bir defa yapmayı düşünüyoruz. Bakalım gelecek ay e, nasıl geçecek, ona göre belki paylaşırım, yeni bir vlog olarak paylaşırım bu sefer. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum ki yazın daha kolay bir şekilde kilo kaybı oluyor kışa göre. Onu fark ettim ben. Çünkü geçen e, iki bin yirmi yazın e, bir haftada üç kilo falan vermiştim. Şu an mesela iki buçuk haftadır falan sağlıklı besleniyorum ve ortalama sadece iki buçuk kilo verdim. E, iki buçuk kilo verdim ama bunun üç yüzünü aldım çünkü dün biraz <laughs> tatlı falan yedim ama zaten bunun bilincindeydim yani. Kolay bir şekilde de veriyorum zaten. O yüzden dert değil. Ee, o şekilde sizlere de biraz böyle göstermek istedim. E, smoothie ile beslenmedim. Sadece akşam yemeğinde mercimek çorbası içtim. Hani insan böyle soğuk havalarda böyle sıcak bir şey içmek ister. O yüzden e, çorba güzel gitti yani. Siz de istiyorsanız bir çorba içebilirsiniz. Sadece smoothie ile beslenmek yerine. Bu arada hurmalı smoothie çok efsaneydi. Onu ben normal şu anki sağlıklı beslenmem, beslenmemde de ara öğünlerimde içmeyi düşünüyorum. Çünkü çok doyurucu ve çok güzel. Hani tatlı krizinize de çok iyi gelecektir. Benden size tavsiyedir bu. E, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanalıma da kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. E, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fest hela dagen.